Ben Mehmet Demir. Bugün sabah 3 gece, yani sabaha karşı saat 3'te Tunceli'den kalkıp Hacı Bektaş'a Pirimiz Hünkâr'ı ziyaret edip dergahında felsefesini, kültürünü özümseyip içselleştirip hayat tarzımızda bunu uygulamak için kaptanımız Hüseyin Taşkan ile beraber, evet, Hacı Bektaş'a doğru gidiyoruz. Sayın Kaptanım, görüşün nedir efendim?
Pirim Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin dergahına gidiyoruz.
Çok güzel, gayet mutlu görünüyor, güzel. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi silah arkadaşlarım da beraberiz efendim. Evet, evet, burada da zaten izinde izliyoruz. Bilimde Atatürk'ün izindeyiz. Dinde de Hacı Bektaş'ın yolundayız. Hadi bakalım, güzel. Evet, şimdi sizlere böyle küçük küçük şeyler söyleyeyim. Hele bu önce bu müziği aç, bir vatandaş bunu bir dinlesin. Başla mı acaba şimdi? Evet, uzun yayladayız.
Dersime geldiler eli kanlılar. Terör estiriyor faşist namlular. Yeni katliamlar planladılar.
Kaptanımıza bayılıyorum ya. Kaptanım, senin ciğerini yiyebilir miyim ya? Aha. Ah Hüseyin, ah Hüseyin. Hüseyin su kuşuydu efendim, su kuşu.
Daha kurumamış kanlar bizimdir. Ankara'da fermanını yazmışlar.
Efendiler halkımızı ezmişler. 100 kişiye bir tek mezar kazmışlar.
Kurban olayım ben sana.
Kurşuna dizilen canlar bizimdir, dayı bizimdir, babam bizimdir.
Vardınız mı? Tamam hadi öpüyorum.
Kurşuna dizilen canlar bizimdir, halam bizimdir, Metin bizimdir.
Ses geliyor mu?
Neredesiniz? Oraya vardı ya hastane doktor biliyor musun?
Evet, madem ses kısıldı, bir Van şiiriyle
Tamam. Sizi çok öpüyorum. Duydum, duydum. Tamam, tamam kızım, tamam.
size biraz hitap edeyim. Oduncuydu, adı İlyas'tı.
Antalya'dan.
Yanına yaklaştım, suratını astı.
Dinlen geleceğim ben sanki bir defa da gelip bakmaya.
Dedim işin nasıl, bir küfür bastı. Tuh dedi, arkasında baltasını biledi.
Tamam, tamam, tamam kızım.
Dedim memleketin, dedi Van.
Kendinize iyi bakın, tamam. Hadi kardeş, ablanın elini öp, tamam.
Dedim çoluk çocuk, dedi 8 can.
Yanında mı?
Dedim kurtulacaksın, dedi ne zaman? Tuh dedi, baltasını biledi.
Alo.
Evet.
Alo. Ne yapıyorsun kızım, iyisin? Sağ ol kızım, teşekkür ederim. Tamam kızım, öpüyorum, kendinize iyi bakın, tamam. Akşam kaçta gidiyorsunuz? Tamam, hadi sizi öpüyorum, kendinize iyi bakın, hadi görüşürüz.
Başka biz hangi şiiri okuduk Hüseyin'ciğim?
Ne?
Sultan şiirinden başka. Demin ne söyledim?
Balta.
He?
Orman mıydı, balta mıydı?
Onu söyledik. Demin dile getirdim. Allah Allah. Ya ben yaşlandım Hüseyin'ciğim. Sana ne oluyor kardeşim?
Ben hatırlamadım hocam. Dedi Vanlıyam, 8 canlıyam. Ne bir şey söyledi. Vanlıyım, 8 canlıyım.
Yok yok söyle.
Baltamı bilemişim.
Yok yok, o ayrı, o ayrı.
Motor yedi yağlama yap.
Evet. Pınarbaşı'na yaklaşmaktayız. Pınarbaşı'na yaklaşmaktayız. Gözün aydın Pınarbaşı. Sen de kara günleri geride bıraktın.
Dersim geliyor.
Artık aydınlık gelecek. Üretmek, onurlu yaşamak, dik durmak.
Oranın belediye başkanlığı CHP aldı.
Evet. Evet, evet. Pınarbaşı'nı Cumhuriyet Halk Partisi aldı. Artık gelecekte Pınarbaşı'lı kardeşlerim hiçbir ırk, dil, cins ayrımı gözetmeden insanı hedefe koyarak insanı yüceltmek, insanları mutlu etmek, insanlara insanca değer vermek ve bu uğurda çaba gayret göstererek üretimi, refahı, mutluluğu, hizmeti en üst yukarı doğru bayrak gibi yükseklere çıkarmaktır. Evet, buradan da tüm Pınarbaşılı kardeşlerimi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kayserili kardeşlerim de elbet bir gün bu hakikate dönebilirler tabii. Onların takdirine kalmıştır. Eğer kalmazlarsa onları kışa hapsediyorum. Neydi o dağın ismi neydi ya?
Erciyes.
Erciyes. Erciyes'e hapsederiz canım. Ne olacak ya? Hadi öpüyorum Kayserili kardeşlerim. Sizi seviyorum. Benim arabanın plakası da 38'dir biliyorsunuz. Evet, olay bu. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.